Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. 2025. Bugün ayın kaçı? Dur bakalım. Mayıs'ın 10'u zannedersem bugün, evet. 10 Mayıs 2025. Biliyorsunuz bu yıl bir don afeti oldu. Bütün Türkiye genelinde 30-35 tane ilde etkili oldu. Birçok tarım ürünü etkilendi. Başta meyveler, ceviz, şeftali, kayısı gibi meyveler olmak üzere. Bizim bağda üzümlerimiz de don afetinden etkilendi. Belki bu konuyla ilgili araştırma yapan, tedbir almak isteyen arkadaşlar vardır. Onlar için bu sene yaşadıklarımızı, neler yaşadık, zararımız ne, hangi tedbirleri aldık, ne kadar faydalı oldu, işe yaradı. Kısaca bahsedeceğim. İnşallah herkes için faydalı olur. Evet arkadaşlar, burası 3,5 dönüm bir bağ. Böyle biraz amatör bir şekilde telli sistem yaptık. Birkaç çeşit üzümümüz var burada. Red Globe var. 100 bağ. 100 tane müşküle cinsi üzümümüz var. 100 tane Alphonse Lavel. 50 tane falan da Michel Paleri var arkadaşlar. İsterseniz şöyle en baştan başlayalım. Red Globe'lar bu don afetinden, zararından bayağı bir etkilendi arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman zaten belli. Şunlar tam sürgün aşamasındayken kurudu. Şöyle yandan tekrar çıkıyor. Şunlar falan hep sonradan sürgün verdi ama tabii sonradan olanlarda üzüm yok. Aşağıdaki bağlarda, yani bazı bağlarda henüz patlamamış olanlar varsa onlar sonradan patlayanlarda üzüm var arkadaşlar. Mesela şurada görüyorsunuz, bu sonradan ayaz olduktan sonra ayaz aşamasındayken daha patlamamış, yani daha sürgün olmamış. O yüzden kurtulmuş ama şu yukarıdakiler falan hepsi gitmiş arkadaşlar. Zaten şöyle uzaktan bakınca da belli. Bugün Mayıs'ın 10'u, normalde buradan işte sarmalık yaprak almamız lazım. Alamıyoruz. Evet, gelelim Alfonslarımıza. Alfons Lavel arkadaşlar. Çok arsız bir cins herhalde. Her taraftan üzüm çıkartıyor bu. Aslına bakarsanız bu cins üzümler de don şeyinden, afetinden etkilendi ama sonradan çıkan sürgünlerde yine üzüm yapıyor. Mesela örnek vereyim. Şuradan bir sürgün yapmış. Normal bağın gövdesinden, asma ağacının gövdesinden bir sürgün yapmış. Muhtemelen bundan üzüm yapacak arkadaşlar. Mesela şurada gövdeden bir sürgün yapmış ve şurada gördüğünüz gibi salkım var. Aynı şekilde şurada bakın gövdeden bir sürgün yapmış. Üzerinde salkım var. Yani bu don için, ayaz için ilkbahar geç donlarına eğer yakalanma tehlikesi varsa bağ dikeceğiniz yerin bu çeşidi dikebilirsiniz arkadaşlar. Don vursa bile, ayaz vursa bile sonraki çıkardığı sürgünlerden de yine üzüm veriyor. Gövdesinden mesela şurada gördüğünüz bir sürgün var. Bundan garanti veriyorum üzüm çıkaracak bu bağ. Pardon, bu bağ. Bu arkadaşlar Michel Paleri. Bu da dondan etkilendi. Yine sürgün vermeyenler, sonradan patlayanlar üzüm vermiş. Ama ilk don olduğunda patlamışsa, yeşermişse onlar bir daha üzüm vermiyor bu çeşitlerde. Şimdi şu müşküleler dondan, ayazdan en fazla etkilenen arkadaşlar müşküle oldu bizim bu bağda. Çünkü diğerlerine göre biraz daha erken açmıştı. Yani bir sürgünler 5-6 santime ulaşmıştı neredeyse. Onlar gördüğünüz gibi şu anda da kuru kuru. Sonradan yeniden şuradan bir sürgün var. İlk önceki sürgünler kurumuş. Şurada yeni bir sürgün var. Üzüm çıkarmayacak. Bunlar mesela daha geç patladığı için dipte kalanlar. Onlarda üzüm var. Arkadaşlar yani 100 bağ var burada. 100 müşküle. 100 müşkülenin tamamı dondan en yoğun şekilde etkilenenler.
Alfons çeşidi dondan en az zararla etkilenen, hatta yani biri gelse baksa hiç bunları ayaz vurmamış diyebilir. Yani müşkilelerin yaprakları da böyle olacaktı. Daha iri olacaktı ama maalesef don zararından nasibimizi aldık. Evet, ne yaptık don olduğu akşam, nasıl bir tedbir aldık? Biraz da ondan bahsedeyim. Ne kadar etkili oldu. Şöyle arkadaşlar, don olduğu akşam şöyle yukarı taraftan aşağıya doğru hafif bir hava akımı oluyor bizim burada. O yüzden biz bu üst tarafta ateş yaktık. Yan tarafta yine dere, bir çukurluk var. Hava akımı yine aşağıda doğru oluyor. O yüzden bu kenarda, burada, biraz ileride, aşağıda yine ateş yaktık. Tabii bu ateşler, yaktığımız ateşler daha çok duman çıkarması maksadıyla. İşte saat gece 11'den sabah 7-7.30'a kadar sürekli ateş yandı. Ateş yerleri belli. Aralarda bazı yerlerde sıraların arasında ateş yaktık. Yani gece sabaha kadar yoğun bir sis, duman tabakası burada etkili oldu. Ama işe yaradı mı? Hiçbir işe yaramadı desem bir yeri var. Mesela ertesi gün geldiğimizde sadece şu baş taraftaki bağlar, ateşi burada yaktık mesela. Yukarıdan duman şöyle bağın üzerine doğru sürekli aktığı için işte bu sıradaki ilk 2-3 tanesi kurtulmuş. Yine şu sıradaki 2-3 tanesi kurtulmuş ama diğerlerinde hiçbir etki yoktu. Ama tabi don tekrarladı. Ertesi akşam yine oldu. Bir sonraki akşam yine oldu. 3 akşam şiddetli don olduğu için yani bu en başta kurtulanlar da daha sonraki akşamlarda maalesef zarar gördü. Çünkü faydası olmadığı için artık diğer akşamlar gelip ateş yakmadık. Sonradan yeşerenler bu şekilde bir üzüm verdi. Peki buradan ne kadar üzüm olurdu? Yaklaşık 6-7 ton üzüm olurdu. Şu haliyle herhalde 2 ton falan olur. Yani 4'te 1'i ya da 3'te 1'i kalmış diyebiliriz üzümün. Evet, böyle bir zararı oldu arkadaşlar. Yani şöyle sıra arasından bir yürüyelim. Sol tarafta müşkileleri, sağ tarafta Alfons çeşidi üzümleri görüyorsunuz. Alfons sanki hiç ayaz olmamış gibi, etkilenmemiş gibi bir hali var. Evet, gerçekten de güzel üzüm var şöyle baktığımız zaman. Yani sonradan da çıkarsa üzüm çıkartıyor. Mesela şu ayazdan etkilenmiş. Sonradan yeni bir sürgün yapmış. Muhtemelen o da üzüm çıkaracak arkadaşlar. Çünkü öyle çok üzüm çıkaran, veren bir cins. Güzel. Budamasını iyi yapmak gerekiyor bunun. Çok fazla göz bırakmayacaksın. Çok fazla üzüm çıkardığı zaman besleyemiyor. İyi bakmak lazım bağa. Şöyle mesela müşkülelerimize bakalım. Şuralarda hep üzüm olması lazım. Gitti. Mesela işte en dipteki gözden patlayan kalmış. Şu sürgünde yine o çubukta en dipteki gözden patlayan kalmış. Şurası yine aynı şekilde. En dipteki gözler ayaz olduğu zaman muhtemelen patlamamıştı. Daha yeşermemiş. Sonradan yeşerdiği için onlar kurtulmuş arkadaşlar. Yani şu bağda verim 5'te 1'e, 6'da 1'e, belki de 10'da 1'ine düşmüş durumda şu anda. Yani belki 25-30 kilo üzüm olacak bağda. İşte 3-5 kilo olursa olur. Evet, bu sene de böyle oldu. Allah'tan gelen bir şey, artık yapacak bir şey yok diyoruz. Önümüzdeki yıllarda daha farklı tedbir almaya çalışacağız. İnşallah. Belki üzerini sera kapatma düşüncem var. Su olursa sera kapatabiliriz. Evet, bir şey göstereceğim. Şurada bu da Red Globe arkadaşlar. Şöyle uzun bir budama yapmışım. Burası işte bizim yazın gölgelendiğimiz, karnımızı doyurduğumuz, çay içtiğimiz yer. Şu çubuk karaltıda kalmış. Karaltıda kaldığı için de bakın ayazdan, dondan hiç etkilenmemiş. Ya da çok az etkilenmiş. Belki bir tanesi etkilenmiş olabilir. Bütün üzümler var üzerinde. Yani belki 10 salkım civarında üzüm var. Şunlar da aynı şekilde olacaktı. Ama şöyle açıkta kalanlar maalesef ayazdan etkilenmiş arkadaşlar. Yani buradan ben şöyle bir sonuç çıkardım.
Demek ki ateş olmasa bile, duman olmasa bile en azından üzeri, yanları açık kalsa dahi üstü bir naylonla, elyafla, ne bileyim farklı bir örtüyle örtüldüğü zaman kurtulma ihtimali varmış. Böyle bir sonuç çıkardım arkadaşlar. Yani önümüzdeki yıllarda da eğer böyle bir don tehlikesi olursa ve üzerini serayla falan kapatmazsak elyafla, naylonla, brandayla sıraların üzerini kapatmayı düşünüyorum. Burada saman balyaları var. Saman da yaktık. Duman tütsün diye. Pek fazla işe yaramadı, onu da söyleyeyim. Hava sıcaklığını ölçtüm. Termometre kullandım. Yani kaç dereceye düşerse ne kadar zarar oluyor görmek için. Şöyle şu direklerden bir tanesinin üzerine bir termometre koydum. Don oldu akşam. 6.2'ye, eksi 6.2'ye kadar düşmüş arkadaşlar. Tabi saat kaçta düştüğünü bilmiyorum ama sonradan termometrede baktığımda eksi 6.2'yi göstermiş en son. Öyle bir hafızasını almış. Yani eksi 6.2'de bağın 4'te 3'ünü diyelim ya da %80'ini ayaz vurmuş arkadaşlar. Belki eksi 4'te, eksi 3'te kurtulabilirdi. Mesela bizim erkenci cinslerimiz de var. Başka bir bağımızda. Orada da aynı şekilde hasarımız büyük. Daha önce de bir ayaz olmuştu 1-2 hafta önce. Eksi 3'e kadar düşmüştü. Orada erkenci early sweet çekirdeksizler var. Onlar etkilenmemişti. Yani çok az etkilenmişti. Binde bir belki etkilenmişti ama sonradan olan bu Türkiye'nin büyük çoğunluğunu etkileyen ayazda, soğukta maalesef onlar da etkilendi. Evet arkadaşlar, selfie kameram bağda bahçede çalışırken selfie kamerama toprak dolmuş. Benim gibi böyle arazide çalışan arkadaşlar bilirler. O yüzden telefonumu bu şekilde kullanıyorum. Pek fazla da böyle video çekme alışkanlığım da yok. Arada sırada çekiyorum ama. Evet. Mesela bir bağ göstermek istiyorum. Şöyle. Bu bağ arkadaşlar Michel Paleri. Paleri cinsi üzüm. Ben çok seviyorum bunu. İri taneli, biraz erkenci bir cins. Siyah. Ve çok güzel bir aroması var. Yemesi çok güzel.
Güzel. Burada bizim 50 tane falan var bu bağda. Mesela bu burada kurtulmuş. Büyük ihtimalle o da şurada ateş yakmışız zaten. Onun etkisi olmuş olabilir. Yukarıya doğru dumandan şu bağlar bayağı bir kurtulmuş bu bağ. Bu da aynı şekilde. Mesela bu da aynı şekilde. Michel Paleri. Ama bunun gördüğünüz gibi ayazdan etkilenme oranı daha yüksek. Şu yarı yarıya. Orada biraz kurtulmuş. İşte bazı bağlar hiç etkilenmemiş gibi. Bazıları cinsinden, bazıları işte o anki hava akımından belki de neden oluyorsa. Evet, geçen sene mesela bu dönemlerde aşağı yukarı 50-60 santime ulaşmıştı sürgünlerin boyları. Şu anda anca 20 santimde. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Şöyle bir de budamamızı göstereyim. Videoyu izleyen, bu işi bilen tecrübeli arkadaşlar varsa tabi videonun altına yorum yapıp işte şunu yanlış yapmışsın, bunu eksik yapmışsın, bunu şöyle yaparsan daha iyi olur gibi uyarılarda da bulunurlarsa sevinirim. Çünkü söylediğim gibi biz öyle profesyonel olarak yapmıyoruz bu işi. Amatör, hobi, işte hobi değil de biraz bir arazimiz boş kalmasın, 3-5 kuruş buradan bir gelirimiz olsun diye. Normalde benim yaptığım iş başka arkadaşlar. Hafta sonları vakit bulursam gelip burayla ilgilenmeye çalışıyorum. Evet, mesela şu Michel Paleri, pardon Michel Paleri diyorum. Neydi? Müşküle. Müşküle cinsi bir bağımız. İşte 4-5 gözden ortalama bunu budadık. Biraz daha fazla üzüm versin diye düşündük ama tabi yanlış budandığını düşünüyorum ben. Ama doğrusu da nasıl çok da bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa tarif edebilir yorumlarda. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.